Nasıl hatırlamam anacığım, nasıl?
Hatırlamam anacığım, nasıl?
Kaç geceler bana ninni söylerdi.
Bana ninni söylerdi.
Hasta olunca oydu başucumda bekleyen.
Başucumda bekleyen.
Biraz yorulmayayım, üzülmeyeyim, hemen alır kucağına okşardı.
Biraz yorulmayayım, üzülmeyeyim, kucağına okşardı.
Saçlarımı öperdi.
Saçlarımı öperdi.
Nasıl hatırlamam anacığım, nasıl?
Anacığım nasıl?
Uzun kış gecelerim masal masaldı.
Kış geceleri masal masaldı.
Güzel çoban kızları, iyi kalpli sultanlar, bir suyun akışı gibi geçip gitti zamanlar.
Çoban kızları, sultanlar, akışı gibi geçip gitti zamanlar.
Şimdi ne o dünkü çocuk ne de o masal kaldı.
Ne o dünkü çocuk, ne de o masal kaldı.
Nasıl hatırlamam anacığım, nasıl?
Anacığım nasıl?
Yıkayan oydu mürekkep lekeli parmaklarımı.
Lekeli parmaklarımı.
Akşam biraz geciksem yollara düşerdi.
Yollara düşerdi.
Sokağa çıkarken yavrucuğum üşütme derdi.
Sokağa çıkarken üşütme derdi.
Hemen bir kazak örerdi biraz boş kaldım.
Biraz boş kaldım.
Nasıl hatırlamam anacığım, nasıl?
Nasıl anacığım nasıl?
Bilirim yine kalbinde yerim anacığım.
De yerim anacığım.
Selam sana Anneler Günü Türkiye'den.
Selam sana. Türkiye'den.
Yine dönmüşçesine bir akşam okuldan vefalı ellerinden öperim anacığım.
Dönmüşçesine akşam okulda vefalı ellerinden öperim anacığım.
Anneler günün kutlu olsun anacığım.
Anacığım.